Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte analiz videolarına devam edeceğiz. Analiz yapacağımız kripto para birimleri AVAX, Bitcoin Cash, Toncoin, Polkadot, Polygon ve onun dışında da kendi yatırım yaptığımız kripto para birimleri LUNC, XLM, Litecoin gibi kripto para birimlerini bugün analiz etmeye çalışacağız. Bu analizlerimiz yatırım tavsiyesi değil, sadece bizim kendi düşüncelerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olur, like atarsanız da sevinirim. Arkadaşlar AVAX'la başlıyoruz. Bu AVAX'ın olayı şu abi. AVAX belki de en sağlam altyapıda blockchain'lerden bir tanesi. En hızlı, en ucuz, en sağlam yapıda bir blockchain altyapısı AVAX. Ve şu anda değerini bulamadı. Burada mesela 2021'de yaptığı bu yükselişi 2025'te yapmadı. Yapmayacak değil, yapacak. O yüzden bu kripto para birimi mutlaka ve mutlaka 250 doların üzerine mutlaka çıkacak. Birincisi analizlere şöyle bakabilirsiniz. Yani burada zaten ATH'ı 125 dolar bunun. Şu an 22 dolarda. Zaten bir ATH yaptığı zaman 125 doların üstünde bir fiyatla kapatacaktır. Diğer kripto para birimleri 2025 yükselişini almış ama AVAX 2025 yükselişini almamış. Bunun nedenlerini açıklayacağım ben size. Onun öncesinde şu fotoğrafa bir göz atalım arkadaşlar. Bunun için izni aldım. Bayağıdır veremiyordum. Burada ETF tarihleri. Ya ETF yapıldığı tarih, işte ETF'in birinci deadline, ikinci deadline'ı burada görebiliyorsunuz. Burada AVAX'ın ETF'inin gördüğünüz gibi 3-14-2025 tarihinde yapıldığını görebilirsiniz. Yani Mart'ın 3'ünde VanEck AVAX ETF'inin başvurusunu yapmış ve bu başvuru Haziran 14'te bir yani ikinci deadline'da olacak. Temmuz'un 25'i en geç Ekim, Kasım, Aralık 10'unda, yani en geç Ekim'de de onaylanması bekleniyor. En geç yıl sonunda onaylanır. ETF başvurusu gibi bir güzelliği var. Aynı zamanda da şu anda bu ETF başvuruları bu coinlerin yükselmesini engelliyor. Bilginiz olsun. Çünkü daha diğer kripto para birimlerini de gösterince anlayacaksınız neden yükselmesini engelliyor diye. Çünkü burada yapılan şey şu. ETF başvurusu yapıldıysa en büyük kripto para şirketleri bu ETF başvurusu yapılan kripto para birimlerini borsadan almıyor. Çünkü diyor ki, borsadan diyorum yani bildiğiniz Binance'ten falan almıyor. Çünkü diyor ki bir borsaya ETF olarak gelirse bizde devlet güvencesi olur. Biz oradan alırız diye Amerika'dan şu an AVAX'a para akmıyor abi. ETF onaylansın biz oradan alırız derdindeler. Ve o şekilde de şu anda AVAX'ta olan şey Litecoin'e de oluyor, Hedera'ya da oluyor, diğerlerine de oluyor. XRP'ye de oluyor. Ethereum zaten onaylandı biliyorsunuz. XRP'ye de oluyor. Solana'ya da oluyor. Şu an olan şey bunların hepsine oluyor. Bilginiz olsun. O yüzden Bunu bir ETF ile devam ettirecekler. Mesela nereye gelmesi gerekiyor? En az bir ATH kırması gerekiyordu. Bir de ikiye katlaması gerekiyordu ki değerini bulabilsin. Ne bu ikiye katlayacağı değer? 250 dolar. 250 doların üstünde bir fiyat AVAX için satılabilir bir fiyat olacaktır. ETF başvurusundan sonra bu fiyatlara gelecektir diye düşünüyoruz. Bu bizim şahsi düşüncemiz. Bakalım neler olacak, onu göreceğiz. Zaten az kaldı. Az kaldı yani. Biz 10. ayda onaylanmasını bekliyoruz. En geç 12. ayda mutlaka onaylanacak, bilginiz olsun. AVAX'ın ETF'i ve bu şekilde bir grafikte göremeyeceksiniz. Öyle yukarıya doğru çıkan bir grafik görebilirsiniz. Geçelim Bitcoin Cash'e. Bitcoin Cash'in herhangi bir ETF başvurusu yok arkadaşlar. Bakın, Bitcoin Cash'in herhangi bir ETF başvurusu yok. İlk ETF başvurusu da Litecoin bu arada. Tekrar belirtmiş olayım. Peki Bitcoin Cash'in grafiği nasıl? Şimdi burada 2017'deki boğayı almış. 2021'dekini çok az almış. 2024'tekini tam alacakken almayı bırakmış. Ama Bitcoin Cash'in yani avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Şöyle avantajı var. Başladığı günden bugüne bu kripto para, şöyle dezavantajını söylüyorum şu anda. Bitcoin Cash'in başladığı zamandan bu zamana kadar yaptığı fiyat %23 azalmış. Ve bunu gören yatırımcı buna girmek istememiş. 2017'de aldığı şu yükselişi 2021'de alamamış. Neredeyse alamamış yani. Yarıya kadar yükselebilmiş. 2025'te yükseliş alacağının bir garantisi yok arkadaşlar. Bir garantisi yok. Ve Bitcoin Cash ile ilgili bir ETF destekleyici bir durum da yok. Buradaki listeden bakabilirsiniz. ETF'i destekleyen, ETF başvurusu yapan Bitcoin Cash ile ilgili herhangi bir bilgi yok. O yüzden Bitcoin Cash'e yatırım yapmak yerine Litecoin'e yatırım yapmak her zaman çok daha mantıklı, çok daha iyi duruyor. Bilginiz olsun. Şimdi Toncoin biliyorsunuz ki Rusya'nın kripto para birimi ve Toncoin aşağı doğru gitmeye devam ediyor ama şunu unutmayın. Toncoin alacağını aldı abi. Bakın 2024-2025 yükselişini aldı bu coin. Zaten Toncoin yeni bir coin. Yani bu çıktığı zamandan bu zamana kadar zaten yükselişini yapmış. Ha burada satılabilir zaman işte 7 dolar, 8 dolar. Ha yarın bir gün Telegram'la ilgili inanılmaz şeyler çıkar. Telegram uçar. Telegram'da milyonlarca kişi var. O günden sonra Toncoin'in yükselişini konuşabiliriz. Ama Toncoin devasa fon sermayelerinden hiçbir şey alamıyor. Buna rağmen bu fiyatta, bakın unutmayın. Devasa fon sermayelerinden hiçbir şey alamıyor çünkü Rusya'da.
Buna rağmen bu durumda ve dünyanın en büyük sosyal medya gücüne sahip Telegram. Çünkü kriptolar diğer sosyal medyalarda paralı diyorum. Yasak. Şimdi gelelim Polkadot'a. Polkadot'a gelmeden önce hemen şuradan hemen görüyorsunuz dot'u. Nerede olduğunu, ne zaman olduğunu söyleyeceğiz burada. Şimdi Polkadot'a geldiğinizde burada ne var? Şimdi Polkadot'u görüyorsunuz. Polkadot 2021-2022'de en iyi yükselişlerden birini yapmış ki bu fiyat ortalama 4 dolarlardan tepede 50 dolarlara çıkmış. 10x yapmış. Yani yapması gerekeni yapmış. Ama Polkadot 4 dolarlara geri inmiş. Polkadot'un şu anda 2024-2025 yükselişini almayışının ve bu ETF başvurusu yapılan kripto para birimlerinin tamamında şu grafiğin oluşmasının sebebi budur abi. ETF başvurularıdır. Hemen geleyim, üstte var mı bakayım önce, sonra şuraya. Şimdi 21 Shares bunu Polkadot'un başvurusunu ocağın 31'inde yapmış abi. Bak burada görüyorsunuz. Bu size puslu gelebilir. O da şöyle yani bunun ben bu dosyayı size göndermeye çalışacağım. Eklemeye çalışacağım en azından. Bunu nereden göndereceğim? Eklemeye çalışacağım. Abone olursanız topluluklar kısmından göndermeye çalışayım arkadaşlar size. Polkadot'un 21 Shares tarafından ocağın 31'inde bu başvuru yapılmış. 21 Shares'te. ETF gördüğünüz gibi şimdi Mart'ın 26'sında bakıyoruz şimdi. Federale girmiş. Yani Mart'ın 26'sında kabul edilmiş. 30 Mayıs'ta 21 Shares'in ilk günü dolmuş. 24 Haziran'da ikinci deadline'ı doluyor. Eylül'ün 22'sinde üçüncü deadline'ı doluyor. En geç Kasım 2021'de öbür deadline doluyor. Basit, kolay. Bakın bu kripto para birimlerinin neredeyse tamamının ETF'i onaylanacak. Çok fazla, çok fazla arada kalmış kripto para birimleri bile buradan geçebilir arkadaşlar. Çünkü acayip acayip kripto para birimleri. Mesela bu ne? Penguin. Mesela burada ne var? Sui var. Sui acayip değil tabi. İyi bir kripto para birimi ama gördüğünüz gibi buradaki Polkadot'un buradaki ETF başvurusu onun yükselmesini geciktirmiş. Sebebi de bu. Tekrar söylüyorum sebebini. Amerika'daki büyük şirket fonları yatırım yapmayı istemiyor.
Çünkü diyor ki bu diyor zaten benim borsama gelecek. Ben borsama geldikten sonra alırım. En azından arkasında bir devlet garantisi olur. Okey, bu kadar. Biz neyi bekliyoruz? ETF başvurusunu. Polkadot patlar. Yükselir yani. Bugün mesela 50 dolarda bir Polkadot görüyorsanız o gün 100 dolarda Polkadot görebilirsiniz. Ne zaman bu o gün? Bak o gün ne zaman? Bugün Haziran mı? Aralıktan sonra. Anladınız mı? Bu kripto para birimleri böyle yükselebilecek kripto para birimleri. Polkadot, AVAX, Litecoin. Bak bunları atlamayın. İnanılmaz derecede fena şekilde geliyorlar. Yani öyle Polkadot olduğuna bakmayın. 4 dolar olduğuna bakmayın. O zaman geldiği zaman neler olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hepimiz göreceğiz neler olduğunu. ETF başvurularının mantığını az çok anladınız diye düşünüyorum. Anlatabildiysem tabii. Polygon'u açmaya çalışıyorum. Yani bu aralar arkadaşlar, bu aralar internetle ilgili bir sorunumuz var. Yani internet gidiyor geliyor yavaşlıyor, kendi kendine bir şeyler oluyor. Bu önceki Matic'i almamış. O yüzden buna tam bir grafik yorum yapamayız. Ama ben şunu söyleyeyim. Bu kripto para biriminin ortalama değeri 0.5'lerde, 0.9'lardaydı hatta 0.22'lere düştü. Polygon'la ilgili herhangi bir ETF başvurusu var mı? Bakıyoruz. Yok. Zaten genelde Amerika'da olan kripto para birimlerinin ETF başvurusu çıkıyor. Diğerlerinin çıkmıyor. Bak Polkadot'un aşağıda da var arkadaşlar. Bu da tekrar başvuru yapılmış. Herhangi bir sıkıntı olursa tekrar onaylatmak adına burada başvuruları görebilirsiniz. Buradaki başvurulara da şöyle bakabilirsiniz. Şimdi Solana'nın 6 tane, XRP'nin 7 tane. Bunların herhangi biri onaylandığı zaman diğerleri de otomatik onaylanıyor ya da onaylanan ETF üzerinden işlemler devam ediyor. Buradan görebilirsiniz. Polygon'la ilgili bir şey konuşamayız burada. Çünkü Polygon'un arkadaşlar, Polygon çok sağlam bir kripto para birimi. Orayla ilgili bir sıkıntı yok. Ama herhangi bir incelemede mesela Matic'le yollarını ayırıyorsa bu kripto para birimi buradan yani Ethereum'un ana ağına geçtiği için burada kırmızı yanıyor. Bunu yatırımcı sevmez. O yüzden satışlar geliyor. Bilginiz olsun. Bununla ilgili pek bir şey konuşmuyorum. Şimdi gelelim. Bizim yatırım yaptığımız kripto para birimleri Litecoin, LTC'den başlayalım. Çünkü LTC biliyorsunuz ki herkesin bildiği, değerini aslında değerini kimsenin bilmediği. Geçen bir arkadaşla konuşuyoruz. LTC ile ilgili konuşuyor, tamam mı? Diyor ki ben diyor böyle saçma sapan bir coin görmedim diyor. Bitcoin diyor yükseliyor. Bitcoin yükseliyor diyor. LTC yerinde sabit kalıyor. Bitcoin düşüyor diyor. LTC düşüyor diyor. Ethereum'da da aynı şekilde. Altcoin'lerde de aynı şekilde.
Şimdi buradan arkadaşlar Litecoin'in grafiğine baktığınızda ne görüyorsunuz? Bakın yine aynı dalga. Zaten bu coin 2013'ten beri var. Hatta daha daha eskiden yapılmış ama CoinMarketCap'e verilen veriler o şekilde. Şimdi burada birincisini alıyor 2017'de, 2021'de ikincisini alıyor, 2025 yok. Ne yapacak? Alacak abi, ne yapacak? Yani bugün 400 dolar, 800 dolar, 1000 dolarlara çıkacağını düşünüyorum ben Litecoin'in. Ki ilk başvuru yapılan kripto para birimi Litecoin'dir. Litecoin Canary, Grayscale, CoinShares tarafından başvuru yapıldı. Birinci deadline'ı gitti, ikinci deadline'ı gitti. Üçüncü deadline'da Ağustos'un 8'inde Ağustos'un 3'ünde, 11'inde, 24'ünde devam edecek. En geç Kasım'ın, bakın burada yazıyor, Kasım'ın 2'si ile 10 arasında bu iş bitecek abi. Tamam, Litecoin'in ETF onayı en geç Kasım'da, yani Ağustos'ta olmazsa Kasım'da bitecek. Mesela bunu nasıl anlayabiliyoruz? Final deadline'da, burada final deadline'da bir karar vermek zorunda. Zaman burada mesela 4 tane deadline var, tamam mı? Birinci deadline dolduğu zaman sana soruyor, diyor ki işte senden evrak istiyorum. Sen evrakları götürüyorsun. İkinci deadline'da şunu istiyorum diyor. Bunu götürüyorsun. Onaylanması. Üçüncü deadline'da ya onaylıyor ya da bir kere daha bir evrak istiyor, bir zaman istiyor. Final deadline'ı da karar vermek zorunda. Litecoin onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Kesinlikle ve kesinlikle onaylanacaktır diye düşünüyoruz Litecoin'i. O yüzden de çok fazla bunu göreceğiz abi. Bunu göreceğiz. Çünkü Haziran'dayız. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim. Şimdi kaç ay var? 4 ay var. 4 ay sonra Litecoin'i 1000 dolarlarda görürseniz açın abi bu videoyu tekrar izleyin diyorum ben size. Şimdi benim Litecoin'i yani iyi bir yatırım yaptım Litecoin'e, bilginiz olsun. Çünkü LUNC'ta da var benim yatırım. LUNC %80'lerde. İnsanların terste kalacağını düşünenlerdenim ben. Bunu düşünürken de aynı zamanda uğraştığımız kişilerin kimler olduğunu biliyorum. O yüzden böyle öldüm bittim, işte Solana fırlar, Solana patlar, XRP patlar, Ethereum patlar diyenlere inat. Ben şu şekilde düşünüyorum. %100'lük bir düşüş. Evet. Daha önce çökmüş bir kripto para birimi ama ben merkeziyetsiz finans konusundaki en iyi kripto para biriminin LUNC olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda yatırımcıların, kullanıcıları terste bırakacağını düşünüyorum. Bugüne kadar çökmüş kripto para birimi varsa, ne kadar çökmüş kripto para birimi varsa hepsini satın alıp bir anda yukarıya doğru kaldıracaklarını düşünüyorum. Bunda yakım olayı gerçekleşebilir.
Topluluk hareketiyle devam ediyor hala LUNC. Ve ben sanmıyorum ki LUNC'u bu seviyelerde bırakacaklar. Şu sıfırların ben gideceğini kesinlikle düşünüyorum. O yüzden %80, %79 civarında bir LUNC duruyor benim sermayemde. Bilginiz, yani benim sermayemde derken benim sepetimde işte. Anladınız siz. Şimdi bir önceki yatırımım XLM idi benim. XLM'de biz çok güzel para kazandık arkadaşlar. XLM'de para kazandıktan sonra XLM'yi biraz sıktım. Bu tarafa doğru attım. LUNC da aynı şekilde %80'in üzerinde vardı aslında. Biz aslında şuralardan, bak biz şuralardan aldık arkadaşlar. Biz şuralardan aldık. Yani buralardan satamadım ama yani şu 40'lı seviyelerden falan bir kısım sattım. Ama XLM'nin de çok ciddi derecede yükseleceğini düşünüyorum. Niye? Onu da söyleyeyim size. XRP'nin yükseleceğini düşündüğümden dolayı. XRP'nin yükseleceğini düşündüğümden dolayı Stellar'ın da yükseleceğini düşünüyorum. Şimdi burada insanlar bir yanılgıya düşebilir. Şimdi XRP bak aynı zamanda yükselişleri aynı zamanda işte devam ediyor falan fistan. Bak bunlar birbirine kardeş kripto para birimleri. XLM neyi sağlıyor? Para dönüşümlerini sağlıyor. XRP para trafiğini sağlıyor. İkisi farklı şey ama aynı yerde çalışıyorlar. XRP ile XLM birbirine o kadar benziyor ki bütün grafik hareketlerinin tamamı aynı. O yüzden çok temiz bir şekilde, çok iyi bir şekilde XRP'nin ETF onayının geleceğini çocuk bile bilir arkadaşlar. Bak. Çünkü 3-6 kere XRP'nin ETF onayı gelmiş ve ETF başvurusu yapılmış. 3, 6, 7 kere yapılmış. Daha aşağıda da yapılıyor daha. Bir daha yapılıyor. Bir daha bir daha yapılıyor. Burada Mayıs'ın 22'sinde ertelendi. Ağustos'un 20'sinde tekrar görüşülecek. En geç Ekim'de bu iş bitecek abi. En geç Ekim'de bu iş bitecek. Bu yıl sonu Ekim, Kasım, Aralık ayları altcoin boğası olacak diye düşünüyorum ben. Bu benim şahsi fikrim. Olabilir, olmayabilir. Ama siz kendiniz bilirsiniz. XRP ETF'leri de aldıktan sonra gerekli olan durumu yakaladıktan sonra XLM'de aynı şekilde patlar. Buradaki mantığım ne biliyor musunuz? Burada XRP'nin değeri ne abi? 132 milyar dolar. Şimdi bu kripto paranın ikiye katlaması için ne kadar para lazım? 132 milyar dolar. Değil mi? Mantık basit. Peki XLM'nin değeri ne abi? XLM'nin değeri ne? 8 milyar dolar. 8.6 milyar dolar. Peki XLM'nin ikiye katlaması için gereken miktar ne? 8.6 milyar dolar. Biri 138 milyar dolar. Birisi 8.6 milyar dolar. Arasındaki fark bu. Yatırımı buna yaptım. Niye? Market cap'i düşük. Yarın burada mesela XLM'nin ETF başvurusunun olması ya da olmaması çok önemli değil. Zaten XRP ile aynı gidiyor grafikler. XRP buradan çok büyük ayrılır diyemezsin. Çünkü fiyatın değeri çok büyük. Stellar buradan ayrılırsa Stellar, XRP diyelim ki XRP buradan 300 milyar dolar, 500 milyar dolar aldı. Kaça katlar abi? En fazla 4'e katlar. En fazla 8 dolara gelir. Peki 50 milyar dolar aldı Stellar. Bak biri 300 milyar dolar aldı, biri 50 milyar dolar aldı. Kaça katlar? Bak 8 milyar dolardan 50 milyar dolara. 8'e katlar. Yani 3'e 3 4 kat oradan kazanacağıma Stellar'ı beklemek çok daha mantıklı geliyor bana. O yüzden %19'dan daha azaldı benim Stellar yatırımım ama mantıklı bir şekilde bu şekilde sepeti yönetiyorum. Risk sermayesi fazla. Bu sepeti kurarken şunu anlatmaya çalıştım. Risk sermayesi, eğer risk aldığın coin para kazanırsa sen zengin olursun. Ama risk aldığın coin para kaybederse senin bu parayı destekleyici bir kripto para birimine yatırım yapman gerekiyor. Ben burada XLM'yi seçtim. XLM'yi seçtim. Bak görüyorsunuz 9, şimdi 0.09'dan şu an 27'ye 3 kat, 40'a 5 kat, değil mi? Düşünün 100 lira paranız var. 20 lirasını XLM'ye koydunuz, 80 lirasını LUNC'a koydunuz. İşte diğer %1'i de dağıttınız. %80 lunc benim risk sermayem. Çünkü çok ciddi şekilde bir yükseliş bekliyorum. 100x'ten 1000x'ten fazla. Peki XLM bunun neresinde var biliyor musunuz? 80 lirayı ben oraya attım ya. 20 lirayı da XLM'ye attım. Ben XLM'ye 20 liraya attım. 5 kat yaptı. 5 katta 100 liramı çektim mi? Şimdi benim zararım var mı? Yok. Ama risk sermayesinde hala %80'im duruyor. %50'ye düştü. 50'ye düştü. Öyle o şekilde duruyor. Ama risk sermayesi budur zaten. Riskini yönetebilmendir. Kasa nasıl her zaman artıda kalıyor? Böyle artıda kalıyor. Niye? Yatırım yaparken biliyorsun neyin ne olacağını. Anladın mı? Yani XLM'nin yükseleceğini biliyorduk zaten. Niye bütün paranı XLM'ye yatırmadın? Lunc 1000 kat artsaydı ne yapacaktın? Risk bu zaten. Risk sermayesi bunun adı. Batabilir, çıkabilir. Her zaman, her zaman bunun kararını kendiniz veriyorsunuz. Bundan sonra ne olur? Litecoin patlar, Polkadot patlar, AVAX patlar. Bu kripto para birimleri patlar. XLM'de nasıl bildiysek onda da aynı şekilde biliyoruz. Yani bilmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ha Solana. Solana yükselir mi düşer mi? Solana'nın ETF'ten ben çok yüklü miktarda para alacağını düşünmüyorum kendi şahsi adıma. Niye diye sorarsanız Solana'nın maksimum arzında sıkıntı var abi. Solana Web3 projesi olduğu için maksimum şuradaki max supply var ya, bu sonsuz. Bu sonsuz Solana'da.
Ethereum'da o sonsuz olduğu için alamadı. Solana'da o sonsuz olduğu için alamayabilir. O yüzden bilginiz olsun. Pi Network'ün oraya 100 milyarlık maksimum arz koymasının sebebi sadece insanlar işte 100 milyarda ben ne kadar alıyorum diye insanların bunu sorgulaması, bunu düşünmesi. Bütün olay bununla başlıyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Konuşmadığım bir konu kaldıysa yorumlara yazın. Bakmak istediğim, incelemek istediğimiz coinler varsa yorumlara mutlaka bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Listeyi abonelere özel bir paylaşım şeyi var ya YouTube'da, aboneler özel. Hemen abone olun. Ben oraya atacağım. Oradan görebilirseniz indirirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.